Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Skordaki metalardan bahsedeceğiz bugün. Uzun zamandır böyle bir video gelmiyordu. Çok öncelerde atmıştık bu videoları. Daha sonra Discord'da bunun listelerini paylaşmaya başlamıştık ama şimdi yeniden bir video yapma vakti geldi ve buna benzer değişik tarzda demeyelim de biraz daha farklı konularda videolar yapmaya başlayacağım. Bu sıralar böyle geçecek. Ee, bir sıkıntı olmazsa hafta ya bir haftada fazlasıyla video atmaya çalışacağım artık, yani bundan sonra böyle haberiniz olsun. İlk en baştan başladım. Şöyle hemen Işın Süper Kötü Günü'nden başladım. Biliyorsunuz Işın Süper Kötü Günü'nün yeni bir metası var. O günün metası da kim? Tabii ki Moonstone. Hepsinin diziliminden bahsedeceğim. Ee, öyle bir şekilde video yapacağız, haberiniz olsun. Şimdi hemen gösterelim. Evet. Moonstone gerçekten çok güzel bir şekilde skor atıyor. Gördüğünüz gibi dizilim bu şekilde. Enerji C T P ile skor atıyor. Bu çok çok avantajlı bir durum. Enerji C T P'nin takılması gereken ilk beş karakterden bir tanesi kesinlikle. Zaten skorcuysanız ilk üç karakterden bir tanesi diyebilirim. Takım olarak da lider Yeşilcin, kostümlü Yeşilcin, Yancı, Cyclops ve Moonstone takımı çok rahat bir şekilde skoru her sezonda fuller büyük ihtimalle. Ee, yakması yok diye biliyorum veya bakalım bir, bir tane zayıflatması yok diye hatırlıyorum. Onu da takımdaki diğer karakterlerle yapmanız gerekecek. Hangisiydi şimdi? Yakması vardı sanırım altıncı skillinde. Evet, yakması var. Susturması pasifinde olması lazım. Aynen, pasifinde susturması var. Yakma, e, pardon. Sanırım felç etme Yeşilcin'de vardı. Onu da o şekilde yapabilirsiniz. Veya hiç yapılmadan da, yani felç etme olmadan da skor atar diye tahmin ediyorum fazlasıyla. Bunu zaten deneyeceğiz yakında, merak etmeyin. Yeşilcin kostümünü alınca güzel bir skor videosu gelecek. Hemen ikinci güne geçelim. Evrensel Kahraman Günü. E, direkt hatta hiç e, skora dönmeden buradan gösterebiliriz. Evrensel Kahraman Günü'nde üç sezonda fullleyen karakterim benim. Kim? Odin. Odin çok rahat bir şekilde üç sezonunda fullüyor. Lider Nova, yancı Ghost Panther, sezgi C T P olmadan Odin üç sezonunda fullleyen güzel bir karakter. Dizilim bu şekilde. Öfke C T P'nin takılması gereken karakterlerden bir tanesi. Günün bir diğer alternatifi ise Ghost Rider. En iyi skor atan karakter diyebilirim, e, Evrensel Kahraman Günü'nde. Ve çok güzel bir şekilde skor atıyor. Odin kullanmak istemeyenler de Ghost Rider'ı kullanabilirler. Zayıflatma bazında zaten yakma hasarı var. E, susturma sezonunda da gayet iyi bir skor atıyor. E, felç sezonunda nasıl bir performans var derseniz yine felç sezonunda da çok güzel bir performansı var. Yani üç sezonda da yine güzel iş çıkaracak bir karakter diyebilirim. Onun haricinde dövüş kahraman gününe gelelim. Yine günün iki tane alternatif var. Önceden tek alternatif Diyebileceğimiz karakter Namor'un kostümsüz haliydi ama şimdi e, bu değişti, baya baya değişti. Moon Knight var. Moon Knight üç sezonunda çok güzel bir şekilde fullleyen bir karakter. Biliyorsunuz biz Moon Knight'e ilk önce öfke C T P takmıştık ve hasarından gayet memnundum. Hiç fena değildi. Gayet de güzeldi ama artık enerji C T P kullanıyorum. Enerji C T P ile öfke C T P'nin oynanışı biraz daha farklı. Çünkü enerji C T P'de hasarı sadece bir skill'e denk getirmeniz lazım. Bu da genelde, e, genelde de değil, e, direkt olarak dördüncü skill veya altıncı skill olması gerekiyor. Bunun da zaten oynanışını mutlaka çekeceğim, merak etmeyin. Bir önceki sezon sanırım ne sezonuydu? E, susturma sezonuydu ve yedi milyon skoru attı enerji C T P ile Moon Knight ve gay-, gayet de güzel bir performansı var. Öfke C T P takmanıza asla ama asla gerek yok. Çok büyük bir israf olur diye düşünüyorum ben. Onun haricinde lider She-Hulk, yancı da Valkyrie veya, ee, savaş kurdu olarak yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir durum. E, ben Valkyrie kullanıyorum ve yedi milyon skor atıyor. Venom da günün bir diğer alternatifi ve Venom da güzel skor atıyor. Şu anda yıkım C T P taktım. Takabileceğim başka bir C T P yok. E, öfke bir şekilde takarsak belki Venom'u da deneriz diye tahmin ediyorum. Venom'un efsanevi başmanda da gerçekten hasarı çok çok muazzam ve hatta en iyilerden bir tanesi diyebilirim. Gerçekten yıkımla bile, şu dizilimle bile çok güzel bir hasar verdiğini söyleyebilirim Venom için. Yani günün alternatifi diye söylüyorum, haberiniz olsun. Işın Erkek gününün pek bir alternatifi yok. Ne altıncı skill'i ne kategori skill'i olan Cable günün altern-, yani metası. Öyle söyleyelim, yani doğru bir şekilde söyleyelim. Dizilim bu şekilde gördüğünüz gibi hepsinin detayını göstermiyorum çünkü skor videolarında az çok detayları var karakterlerin zaten. Ee, gördüğünüz gibi enerji C T P var şu anda. Skorcularım arasında sadece üç tane karakterde enerji C T P var. Bunlar kim? Moon Knight, Moonstone ve Cable. O yüzden bu üç karakteri çok ayrı seviyorum. Öfke C T P'ye ihtiyaç duymuyorlar. Cable susturma sezonunda zaten çok yüksek skor atıyor. Ee, yakma sezonunda biliyorsunuz Cyclops'tan destek alıyorsunuz. Bunun oynanışını çekmiştim. Felç sezonunda ise, e, lider Cable yaparak yine skoru fullleyebiliyorsunuz. Gerçekten Cable'ın, e, yaz kostümüyle gerçekten çok inanılmaz bir performansı var. Ve skorda genelde her zaman meta olan bir karakter. Bir diğer alternatif Doctor Strange ama Doctor Strange'i hem kategori üç yapıp hem kostümünü alıp hem öfke C T P takıp çok da kullanmanın bir mantığı yok bana göre. Gelelim bir diğer güne. Bir diğer günde Evrensel Süper Kötü Günü. Evrensel Süper Kötü Günü'nün önceden tek metası demeyelim, alternatif metaları vardı işte. <clears throat> En sonlardan bahsedeyim. Thanos vardı işte, Victorious vardı, ne bileyim.
Ee, Cosmic Ghost Rider belki vardı. Daha sonra Dormammu geldi. Biraz Thanos'un önüne geçti. Ve şimdi de Loki geldi. E, tabi ara güncellemeyi bekliyoruz. Belki daha iyi evrensel süper kötü gelebilir. O yüzden Loki için acele etmeyeceğim. Zaten şu anda tek eksiğimiz kitap. Bakalım ara güncelleme gelirse, ki gelecek büyük ihtimalle. O zaman bakalım Loki'nin önüne kimse geçebilecek mi? Öfkeyi taktık ama çıkarabiliriz. Şu anda siz yani takmadıysanız hiçbir şey takmanıza gerek yok. Önce bir ara güncellemeyi beklemekte yarar var. Ama Loki de çok iyi bir skorcu. Kesinlikle Thanos'tan iyi diyebilirim. Yani Thanos'ta da Dormammu'yla da yüksek skor atanlar vardı. Fullleyenler bile vardı. Baya baya vardı hatta. Çünkü yani nasıl söyleyeyim, saldırıları, saldırı çok yüksek oluyor. İşte sezgi C T P oluyor. Ne bileyim yani bayağı hesaplar iyi olduğu için skor fulllenebiliyor her türlü. Ama ben biraz da ortalama hesaplar gözünden bakıyorum bu duruma. Loki çok daha iyi gibi duruyor. Tabii ki bunu deneyip zaten videoda göstereceğiz ama günün şu anda metası Loki diyebilirim. Gerçekten çok çok iyi bir karakter. Lider Ron'un yancıya da Hela koyabilirsiniz. Yancı dediğim takım etkisinden dolayı veya farklı alternatifler de yapabilirsiniz. Bu da tabii ki size kalmış bir durum diyebilirim. Yani daha denemedik ama meta olduğunu çok açık bir şekilde gördük. Tabii ki videosunu da yapacağız mutlaka. Kategori üç yaparsak eğer. Bir diğer güne gelelim. Çevik kahraman günü. Ya anlatırken her sezonuna yönelik anlatmaya, anlatmaya çalışıyorum ki her sezonki performanslarını bilin. Şimdi e, Luna zaten susturma sezonunda kendi günlerini çok rahat bir şekilde fullüyor. Her iki haftada da. E, felç sezonunda White Fox'a geçip felç etme kullanmanız lazım. White Fox'un birinci skillinde biliyorsunuz felç etme var. Ve yine skoru fullüyor. Bu sezon yani daha felç etme sezonundayız zaten. Fullledim. Ee, Nick Fury de yakma sezonunda çok rahat bir şekilde e, yakma hasarı olduğu için yakmayı yapabiliyor. Ve yine o sezonda da fullleyebiliyor Luna Snow. Yani Luna Snow her üç sezonda fullleyebilen çok güzel bir karakter. Gördüğünüz gibi öfkesi tipsi var ve Luna Snow şu açıdan çok iyi bir karakter. Hiçbir zayıflatması yok ama her sezonda fullüyor. Bence bu çok da yeterli bir açıklama olmuştur diye düşünüyorum. Luna gerçekten yani vazgeçilmez diyebilirim. Gerçekten inanılmaz bir karakter. Çok da anlatmaya gerek yok Luna Snow'u. Şimdi geldik bir diğer güne, dövüşçü süper kötü günü. Biliyorsunuz Namor'u eskiden hem dövüşçü süper kötüde hem de dövüşçü kahramanda kullandığımız için metaydı. Yine kullanabilirsiniz. Yine fulllenebilir Namor'la. Ee, ki Namor'la aynen fulllenebilir. Red Hulk lider veya Abomination hangisi varsa lider olarak kullanabilirsiniz. Yancıya da Taskmaster aldığınız takdirde Namor yine çok iyi skor atar. Ben de atıyor. Saldırılarınız, kartlarınız eğer çok yüksek değerdeyse Namor sezonu fuller yani. Ama yani eğer Namor'la yapamıyorsanız Abomination lider, Apocalypse ve Taskmaster takımı da gerçekten skoru fullleyebilen en rahat takım. Yani Apocalypse Namor'dan biraz daha iyi. Namor'un tek sıkıntısı zayıflatma etkisi olmaması ama Apocalypse'de her üç zayıflatmada var. Şöyle hemen gösterelim.
Üçüncü yeteneğinde yok. Dördüncü yeteneğinde susturma ve yakma hasarı var. Beşinci yeteneğinde de felç etme olması lazım diyecektim. Ha, kategori üç yeteneğinde de felç etme var. Yani her üç zayıflatmaya da sahip. Bu şekilde bugünün yani iki alternatifi de bunlar. Carnage'de tabii ki bu alternatiflerden bir tanesi. Ama genel olarak bu iki karakterin adı geçiyor diyebilirim. Şimdi gelelim bir diğer güne. İkinci haftaya geldik. İlk hafta böyleydi. Serbest günden bahsetmiyorum çünkü serbest gün fullenebilecek en kolay gün diyebilirim. Cable'la fullleyebilirsiniz, Luna ile fullleyebilirsiniz, Odin olabilir, Moon Knight olabilir. Yani tüm karakterler olabilir. Şimdi e, geldik ikinci haftaya. Eskiden biliyorsunuz Kaptan Marvel her iki haftayı da fullliyordu. Çünkü bir sezon vardı, üç sezon yoktu ama artık üç sezon olduğu için Kaptan Marvel'ın skordaki vadesi doldu diyebilirim. Sadece ikinci haftada kullanabilirsiniz. Onda da genelde susturma sezonunda evet kullanılabilir. Felç etme sezonunda Medusa ile ortak kullanımda kullanılabilir. Yakma sezonunda da yine Medusa ile ortak kullanımda kullanılabilir. Bu şekilde oynayabilirsiniz Kaptan Marvel'la. Umarım hani böyle üç yeteneğe de sahip çok güzel bir karakter gelir de Kaptan Marvel artık yavaştan metadan düşer. Çünkü artık her e, böyle ortak gün kavramı biraz kalmadı gibi. Sadece Luna buna sahip diyebilirim. Yani Luna her iki haftada da meta. Başka bir karakter düşünüyorum. Yok gibi. Değil mi? Bir işte Moonstone var. O da daha yeni geldi zaten. Moonstone da var diyebilirim ama Kaptan Marvel artık bu ünvanı kaybetti. Yani çünkü sezon olarak baktığımızda bazı sezonlarda gerçekten performansı çok çok kötü. Ama yine Evrensel Kadın Kahraman Günü'nde Medusa ile yine metada diyebilirim. Medusa'nın da performansı gayet iyi. Yancı da five level almanızı öneririm. Bir diğer gün süper kötü kadın günü. Lider Hela, Yancı Mystic ve Moonstone takımıyla fullleyebilirsiniz. Moonstone'un gerçekten performansı çok çok iyi. Hasarı çok çok iyi. Bugün içinde çok fazla konuşmaya gerek yok. Eskiden Meta Mystic'ti, şimdi Moonstone. Yani olay böyle. Bugün de hızlı bir şekilde geçiyorum ve bir diğer gün Çevik Kahraman Kadın Günü. Lider Misty Knight, Yancı, Yancı White Fox ve Luna Snow takımı dediğim gibi Luna yine meta. Kendi günü olduğu için meta yani. Bir tek e, yakma sezonunda, evet felç etmede zaten White Fox var. Susturmada yine aynı takım. Yakma sezonunda bir tek lidere şey alabilirsiniz. Yakma hasarı olan bir karakter alabilirsiniz takıma diyebilirim. Aynen bu şekilde yapabilirsiniz. Onun haricinde dövüşçü kadın gününe gelelim. Yeni metası var dövüşçü kadın gününün. Önceden meta Red She-Hulk'tı. Şimdi Valkyrie oldu. Bu çok çok iyi oldu. Kostümü çok iyi. altıncı skill'i var. Öfkesi tipiyle çok güzel skor atıyor. Sadece şunu söylemem lazım ki Valkyrie'yi yaptığımızda dövüşçü kahraman gününde kullanmak gerekiyor. Bakalım o sezonu fullüyor mu? Eğer ki o sezonu yani o günü fullüyorsa çok çok iyi. Yani gerçekten baya baya iyi olur. Şimdi Marvel evrenine de gelelim. Hemen şöyle Valkyrie'nin kostümüne gelelim. Tüm zayıflatmaları sahip diyebiliyorum. Şöyle baktığımızda e, felç etmesi var. Yakma hasarı yok bir tek galiba. E, susturması da var zaten. Şöyle bakalım. E, susturması da var. Bir tek aynen yakma hasarı yok ama yakma hasarı da yine yapılabilir. Kim vardı? Red Hulk var. Ortak kullanım yapılabilir gibi duruyor şu anda baktığımda. Bir diğer gün çevik süper kötü günü. O günün de metası demeyelim de Mystic'le Bullseye'ın yani ortak kullanımı var ve güzel bir şekilde yedi milyon skor yapabiliyorlar. İkisine de öfkesi tipi taktığınız takdirde Mystic'e de Bullseye'e de o günde fullleyebilirsiniz. Tabii ki bu iyi hesaplar için geçerli. Orta seviyeli hesaplar için ikisine de öfkesi tipi takmak biraz masraflı ve zor. Çünkü öfkesi tipi bulmak çok kolay değil. Bu şekilde yani artık şöyle baktığımızda her günün fullenebilir olduğunu söyleyebilirim. Işın süper kötü günü öyle, evrensel kahraman günü öyle, dövüşçü kahraman, ışın erkek, işte evrensel süper kötü günü, çevik kahraman, dövüşçü süper kötü günü hepsi fullenebilir günler. Ee, yine evrensel kahraman kadın günü diyebilirim. Yani şöyle baktığımda bütün artık her iki haftada fullenebilir gibi duruyor. Yani şöyle baktığımızda yani öyle. Evet. Skordaki metalar bu şekildeydi. Yani alternatif, alternatifler var tabii ki, ben ne kadar skor atıyorum. Kadın haftasını gerçekten şu anda hiç hatırlamıyorum. Bu hafta bakar, yani bu ay bakarız artık. Gerçi bu hafta aynen bu hafta bakarız. Erkek haftasında şu anda elli bir milyon skor atıyorum. Çok yakın bir sürede büyük ihtimalle sezonu fullleyeceğim gibime geliyor. Yani ortalama en fazla bir ay. En fazla bir ayda erkek haftasını fullleyeceğim büyük ihtimalle. Bu şekilde duruyor, duruyor. Yani aynen bu şekilde duruyor. Ee, skor meta videosu bu şekildeydi. Bu videodan sonra e, biraz daha C T P'ler hakkında video gelecek. Yani şöyle söyleyeyim. E, güncelleme hakkında bir video çekmedim. Zaten Valkyrie'den bahsettik. Karakter meta, Loki'den bahsettik. Karakter meta. Thor'dan bir tek bahsetmedik. Thor'da her ne kadar hala skorcu olmasa da, ki olmasına da çok gerek yok. Çünkü evrensel kahraman gününde önüne gelen skor atıyor. Çok da ihtiyaç yok açıkçası. Thor'un en muazzam olduğu yer baş düşman e, Knull diyebilirim. Knull'da gerçekten çok iyi bir performansı var. Gerçekten hasarda da çok çok iyi. Kostümünü zaten yakın zamanda alırız. Bir dahaki kostüm indiriminde bayağı bir kostüm alacağız. Şöyle kostümlere baktığımızda gelelim bakalım. İşte Carnage'ın kostümünü alıp kategori üç yapacağız. Bullseye'in kostümünü mutlaka alacağız. Valkyrie'yi Valkyrie'yi ilk önce alacağız. Ronan'ı Yeşil Cin'i de alacağız. Ee, belki işte Thor'u alacağız onlardan sonra ve en son ihtimalle de cezalandırıcıyı alacağız ve diğer kostümlere baktığımızda bakalım burada toplam yedi kostüm varmış. Onları alırız. Ee, Başka da kostüm almayız büyük ihtimalle. Aynen. Evet, bu şekilde. Şimdi dediğim gibi C T P'ler hakkında video gelecek. Kendi içeriğim olacak biraz daha. Ee, C T P'ler hakkında farklı başlıkta videolar gelecek. Onun haricinde elli milyon altmış milyon civarı altınımız olduğunda Shadowland'da rekor serisi yapacağız. Bir hafta boyunca full Shadowland videosu gelecek. Bunu da söyleyebilirim. Yine otuz ile otuz beş kat arasında büyük ihtimalle güçlü karakter kullanacağım. Ee, en masrafsız karakterleri kullanmayacağım. Şu anda onların dizilimine daha geçemedim. Haberiniz olsun. Bunu da yapacağız. Yani ortalama şöyle iki haftalık video serim hazır diyebilirim. Yani aynen bu şekilde. Videoyu bitirmiş olalım. Daha fazla lafı uzatmayalım. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalda ab- abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.